İşte bakın bu Türklüktür. Yaşmağımızın içine <laughs> buz koyduk, buz torbamızı koyduk. Onu da bu şekilde ayağımıza bağladık. Yoksa ayağımın üstünde durmuyor. Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyfiniz de sağlığınız da yerindedir. Çünkü benimki değil. Doktora gittik. Neyse ki çok ciddi bir şey yok. Sadece bir doku zedelenmesi varmış. Birkaç gün spor yani yapmayacak değilim bu arada ama daha çok hani yatarak, uzanarak yapabildiğim rahat bacak hareketlerini ve rahat karın hareketlerini tercih edeceğim mecburen. Her şey ama sporu bırakmıyorum dediğim gibi, sadece mecburen programları bir miktar kendi sağlığıma göre modifiye edeceğim. Siz ama tabii ki benim yaptığımı yapmayın. Siz normal yine Chloe Ting'in kendi sitesindeki 25 günlük bacak programını uygulamaya devam edin. Şimdi gidelim. Ben çok acıktım. Kahvaltı hazırlayalım. Kahvaltıdan sonra derslerimize gireriz. Akşam üzeri de yine bakarız. Ne kadar spor yapabileceksek o kadarını yaparız beraber. <laughs> Görüşmek üzere. Şimdi hızlı bir şekilde domates salatalığımızı da doğrayalım. Normalde büyük büyük doğruyorum ama bu sefer ikiye bölerek doğrayacağım. Bir parça da peynir keselim. Tabii ki de domates ve salatalık biraz zeytinyağsız olmaz. Limon da sıkalım. Peynirli bir yumurta sahanda. Şimdi ıhlamurumu yapıyorum. Gel bakalım. Kahvaltımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Bakalım bugün ne spor yapabileceğiz? Birazdan izleyelim ve görelim. Şimdi yapabildiğim kadar Chloe'nin programıyla çok alakası olmayan bir takım karın hareketleri yapmaya çalışacağım. Basen hareketleri yapmaya çalışacağım. Umarım başarılı olabilirim çok fazla yorulmadan. Hadi başlayalım. Bazı hareketleri kopya çekiyorum ama burpees falan yapamam şu an yani. Önce bacak hareketlerini, sonra karın hareketlerini yapacağım. Daha önce Reformer hocam öyle öğretmişti. Öncelikle iç bacak ve dış bacak için açalım, kapayalım. Özellikle direnç bandıyla yapıyorum bu arada. Bu hareketi 20'şer kez 3 set yapacağım.
Şu anda bacaklarımın üstleri de, yanları da, içleri de ağrıyor. Kas yapacağım. Biraz daha aşağıya doğru alalım ki karnımız da çalışsın. Özellikle başımı da kaldırıyorum. Bu hayatta yaptığımız en standart ve en herkes tarafından <laughs> bilinen ve en basit görülen bacak hareketlerini yapacağım. Daha önce bu bacak hareketlerini kendi bildiğim kadarıyla yaparak ve işte bunu da Karatay beslenme biçimiyle birleştirerek 13 kiloya yakın, evet 12-13 kilo vermiştim. Bakalım. Yapalım bakalım. 15'er defa yapacağım. 3 tekrar yapacağım. Her setin sonundaysa yukarı doğru sıkıştıracağım. Şu anda zaten bacaklarınızın ufak ufak yanıyor olması lazım. Dinlenmeden hiç. Devam ediyorum. Bacaklarımı kendime doğru çektim. Yere paralel, aşağıdaki ayağımı paralel kaldırıyorum bir ayağımı. Ve sadece yukarıya aşağıya doğru kaldırıp indiriyorum. Ama bu paralelliği bozmuyorum. Ve bu hareketi yaparken hele de direnç bandıyla yapıyorsanız ağlayacaksınız. Benim birazdan ağlayacağım gibi. Bunu 2 set yapıyorum. Aa, kalçama kadar ağrı girdi. Şu biraz daha geride mi durmalıyım ben ya? Of, yanıyor. Hemen direnç bandını aynı ayakla devam ediyorum. Hemen hızlıca direnç bandını dizlerime aldım. Bu kez daireler çizeceğim. Eğer kalçam felç geçirmezse dairelerimizi yapalım. 10 geri, 10 ileri. İkinci setimiz. Allah! Chloe bebeğim, 16 gündür hiç böyle yanmadım ben. Nasıl olacak o iş? Tabii ki Chloe'nin hareketlerinden de yapabiliriz. Neden yapmayalım? Bazı sevdiğim hareketler vardı. Onları da hemen katalım işin içine bakalım. Bayanlar, eğer evde böyle bir direnç bandınız yoksa herhangi bir külotlu çorabınızı <laughs> omuz genişliğiniz kadar bağlayabilirsiniz ya da ne bileyim bir don lastiği de olur. <laughs>
You're irresponsible, too many obstacles. You gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Şimdi ayağımızla yarım daire çiziyoruz öne ve arkaya doğru.
They come in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen, Shit is all fiction, 'cause you
Kickler yapacağım. Tam arkaya doğru değil, çapraza doğru yapıyorum. Özellikle hani basen bölgemde yanmayı hissetmek için. Yani ne yukarıya doğru ne geriye doğru. İkisinin ortasında bir çapraza doğru gidiyorum.
Only thing I can see is my own silhouette.
Bu hareketimiz bittikten sonra hiç ara vermeden hemen alt bacak çalışalım. Ama direnç bandını kullanalım bunda. Faydası olur diye düşünüyorum şahsen.
To Taiwan, I've been
50 defa yapacağım bu arada. Set set değil de.
your soul.
Yandı bayağı. Şimdi hızlı bir şekilde öbür tarafa geçiyorum. Şimdi burada videoyu durdurabilir, başladığımız noktaya geri dönebilirsiniz. Aynı hareketleri diğer bacak için de yapıyoruz. Diğer bacak da bittiyse eğer şimdi yeni hareketlerimize geçiyoruz. Direnç bandım hala ayağımda. Çıkarmadım. Şöyle birazcık yukarı çıksın. Sadece normal arkaya doğru kaldırıyorum. Bunu 3 set yapacağım 15'er kezden. İkinci setimizde şöyle bir farklılığımız var. Bu kez ayak topuğumuz tavana bakacak şekilde yukarıya kaldırıyoruz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
Aa, <laughs> yandım. Bir de şeyler vardı değil mi? Fire hydrant. Ben seviyordum onu. Dur ondan da yapalım. Burada benim iç bacağım, arka bacağım, dış bacağım, her yerim yanıyor şu anda. Umarım bunu deniyorsanız bugün benimle beraber, hani bir böyle bir şans verdiyseniz bakalım benim hareketlerimi <laughs> nasıl buluyorsunuz.
Through the wastelands, through the highways, and on.
Video biterken size kaç dakikadır sadece bacak çalıştığımı söyleyeceğim ama şimdi biraz karınla çalışalım. Başlayacağım. İndirip kaldırıyoruz. Yapabildiğiniz kadar yapın bunu çünkü ben 5 defadan fazla yapamıyorum <laughs> zaten. Bir bicycle crunch deniyoruz.
Yavaşça kollarımızla beraber kalkıp bacaklarımıza sarılacağız. 15 defa yapalım. Oturma kemiklerimizin üzerine oturuyoruz. Biraz hafif vücudumuzu geriye doğru alıyoruz. Ellerimiz de yanımızda. Bacakları kaldırıp hafifçe kendimize doğru itip çekiyoruz. Allah! 10 tane yaptım ve bittim. 1 litrelik bir şişe su aldım. Russian twist de yapalım. Yine 10 seferde bittim ya. Ben var ya fitness hocası falan da olamazmışım zaten yani. Ne demişler? Allah dağına göre kar verir. Crunch'ı 20 defa yapmaya çalışacağım. Daha fazlasını yapabiliyorsanız bravo. Ama ben yapamıyorum. Yandım.net. Bunu da 20 kez yapalım. Yani her iki tarafa da 10'ar kez olacak şekilde toplam 20. Ah, zaten 20'de pes etmeyen bizden değildir ya. Yoruldum. Hızlıca soğuyorum. Ondan sonra da akşam yemeğine ne yiyeceğimi hiç bilmiyorum. Ama zaten ne yersem yiyeyim. Bende hiçbir değişim olmadığı için bari bundan sonra ne istersem onu yiyeyim. Kendimi hiç kısıtlamayayım. Olur mu? Size ne yiyeceğimi şurada hemen gösteriyorum. Ve sonra bugünlük sizlere hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım lütfen. Siz de benim gibi ağır hantal <laughs> hareketleri ancak 10 kere 20 kere mi yapabiliyorsunuz? Yoksa daha iyi durumda mısınız? Kondisyonunuz nasıl? Denediniz mi? Birlikte yaptık mı? Sizce ne kadar etkili oldu? Bir karşılaştırma yapabilir misiniz? Yorumlara samimi düşüncelerinizi bekliyorum mutlaka. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve benim aksime sağlıkla kalın. Bye bye.